Yahu şu arka bahçedeki çiçekleri de sürekli mahallenin çocukları koparıp duruyor. Şuraya bak ne hale geldi şurası ya. Gideyim şu içeriden suyu alayım da burayı sulayayım abi. Acaba bıyıklı ne yapıyor? Lan var ya, bıyıklıyı da sabahtan beri görüşmedik. Bıyıklı evde misin dostum? Lan sabah kahvaltısına da bıyıklıya giderim ha. Uyanmış galiba. Yani sobayı yaktığına göre uyanmıştır. Neyse ben de birazdan uğrarım ona. Taze ekmek alıp geleceğim bıyıklı. Duymuyor ama. Hala uyumuyorsun değil mi? Neyse sıkıntı yok. Gideyim de şu çiçekleri sulayayım. O ne lan? Ses geliyor oğlum evden. Evden mi ses mi geliyor? Biri mi girdi lan çocuklar? Lan! Bıyıklı ne oldu? Bıyıklı? Bıyıklıcığım? Dostum ne oldu?
Dostum eve hayalet girdi, korkudan öleceğim, bu ne hal ya?
Eve hayalet mi girdi oğlum? Gündüz vakti hayalet mi olur? Sen kafayı yemiş bıyıklı. Hadi git evine oğlum, bak kahvaltı hazırlayıp gelip ben ekmek alayım, sen de kahvaltı yapalım bugün.
Hayır dostum, beni hiç kimse o eve sokamaz.
Oğlum neyi sokamaz? Evde hayalet olur mu ya? Öyle bir şey olabilir mi? Ne hayalet oğlum? Bence sen iyi değilsin bıyıklı bak. Hayal görmüş olabilirsin. Hayalet diye bir şey yok dostum.
Hayır dostum hayır, biliyorum, evde gördüm onu ben. Girmem bu eve, bir daha girmem.
Hayalet diyor ya. Ne hayaleti dostum ya? Allah Allah. Allah ne oluyor lan? Bir dakika. Hayalet diye bir şey olmaması lazım. Oğlum kapıların hepsi açık. Kimse yok oğlum ki, evde kimse yok. O var ya, bu bıyıklı var ya. Bir yerden huy kapmış. Dostum. Oğlum sana yalan konuşmuşlar. Hadi gel gel eve gidelim. Kahvaltı hazırlayıp beraber kahvaltı yiyelim. Şu arkadaki çiçekleri sulayıp geleceğim ya.
Vallahi kusura bakma ben gelemem. Git onu orada çıkar. Yoksa eve girmeyeceğim hiç.
Dostum ben niye çıkarıyorum? Git kendin çıkar, varsa da yok ki zaten.
Dostum iyi bak, üst katta görmüştüm, üst kata git bak.
Üst katta hayalet. Oğlum kafayı yemiş mi bu bıyıklı ne ya? Allah Allah. Oğlum üst katta niye hayalet olsun? Bak şunu da açık bırakmış. Sonra elektrik yanıyor, elektrik yanıyor. Üst kata şuradan çıkacağız galiba, dur. Oğlum bunun da şey nerede bilmiyorum ki. Allah'ım ya Rabbim. Üst kata çık, üst kata çık. Bıyıklı şey nerede? İngiliz anahtarı nerede?
Garajda dostum, garajda, korkudan oraya giremiyorum. Merdivenlerden de çıkabilirsin. İngiliz anahtarını almana gerek yok ki.
Ne bileyim oğlum, merdivenlerden İngiliz anahtarını alayım çıkayım işte arka taraftan, dur. Allah Allah. Oğlum ama evde bir gerilim var. Bir şey var illaki de. Şu ne? Ha şu garajda şunu alayım da. Oğlum bıyıklı var ya. Antin kontin işlerim var. Hayalet de hayalet diye tutturmuş. Ne hayalet oğlum? Gerçek hayatta hayalet diye bir şey olmaz ki. Dur. Hani nerede? Burada levye var. Oğlum levyeyi buraya bırakıp gitmişsin bıyıklı ya. Allah dur lan dur.
Bıyıklı. Sen mi geldin dostum? Üst kattan tuvalet sesi geliyor lan. Dur. Bıyıklı dostum sen misin? Oğlum geldin de bana yalan mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bıyıklıcığım. Oğlum ben hayalete falan inanmam. Bak beni korkutamazsın. Oğlum bıyıklı mı geldi lan? Oğlum hayalet falan yoktur. Hayalet diye bir şey olmaz ki. Gerçek hayatta hayaletler olmaması lazım yani. Bıyıklı. Dostum sen misin? Kimse yok değil mi lan? Lan gündüz vakti bir tırstım ha. Hayalet diye, gerçekte hayalet diye bir şey olmaz abi. Ay! Allah'ım! Bu ne lan? Dur oğlum dur. Hayalet. Gerçek hayalet lan. Lan! Hayır. Dostum dur. Domates atan hayalet oğlum. Bu bıyıklının hayaleti mi? Oğlum bıyıklı bu kimin hayaleti lan? Lan gerçek hayalet lan. Bildiğin hayalet. Bıyıklı. Dostum bu hayalet domates falan atıyor.
Dostum bu büyük babamın hayaleti ya da babaannemin.
Oğlum kimin belli mi?
Dostum valla ben de bilmiyorum.
Oğlum var ya hayalet niye senin evinde dostum?
Ölmeden önce babaannemin vasiyeti vardı. Onu yerine getirmedim galiba, o yüzden geldi.
Babaannenin vasiyeti vardı, yerine getirmedin. Oğlum vasiyet yerine getirmedin diye hayalet niye eve gelsin? Vasiyeti neydi dostum?
Tüm mahalledeki çocukların hepsine top vermemi istiyordu. Ben öldükten sonra mahalledeki tüm çocuklara top hediye et benim yerime dedi.
Ha tamam anladım. Sen ne yaptın dostum?
Ben de mahalledeki herkesin çocukların toplarını topladım. Mahzene kilitledim.
Oğlum var ya tam dayaklısın ha. Hayaletin kucağına atacağım seni. Mahalledeki çocukların toplarını niye topluyorsun?
Onlar da çok yaramazlık yapıyor, evime taş atıyorlar.
Tamam tamam dur. Ne istiyorsun benden?
Ne olur babaannem beni yakalarsa öldürür. Git mahzendeki topları al da çocuklara ver de ben de ondan kurtulayım.
Oğlum var ya sabah kahvaltısını yapmadım ya. Şu hayaletle anlaşabilir miyiz ya? Bıyıklı'nın babaannesi. Babaannesinin hayaleti. Evde misin? Oğlum bir dakika. Uyuyor lan. Bıyıklı'nın babaannesi bile horlayarak uyur mu abi? Bu nasıl bir hayat? Allah'ım yarabbim. Aha bir yerde. Dur lan. Bıyıklı'nın babasına hayır dur. Nereden geliyorsun lan? Nereden gördü oğlum bu? Oğlum pırtlayan bıyıklı babaanne hayaleti olur mu? Dur lan dur. Bu beni bir yerden gördü. Nerede lan bu hayalet? Oğlum görebiliyor da beni. Neredesin lan? Nerede oğlum bu hayalet? Anlaşabiliriz seninle bak. Çocukların toplarını ben vereceğim. Ulan hayalet nasıl hayalet bilmiyorum ki.
Allah dur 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 lan dur. Terbiyesiz yakaladı lan beni. Allah'ın cezası. Seninle mi uğraşacağım lan ben şimdi? Mahzende git topları çocuklara vermiş. Bak ağzını burnunu kırarım hayalet. Öbür dünyaya gitmişsin bir daha geri niye geliyorsun? Evine geri dön. Bak lütfen evine geri dön. Hayır hayır. Oğlum bak beni rahat bırak lütfen. Pırtlama. Pırtlayan hayalet mi olur dostum? Bak, domates atıyor. Tam bıyıklının babaannesine ha. Tipe bak. Bıraksana ya. Bak bıyıklı yanlışlıkla yapmış onları. Anlaşalım seninle. Lütfen. Bak geri teslim edecekmiş her şeyi. Çocuklara topları verecek sen. Mezarına geri dön. Hayır benim değil. Bak mezarına geri dön lütfen. Oğlum ne saçma sapan bir sesin var. Bılık bılık ne ya? Oğlum gelme üzerime gelme, hayır. O kadar da gelme dostum. Oğlum benim evime gelme. Tövbe estağfurullah. Oğlum evi bastı bildiğin hayalet lan. Oğlum kendi evine dön. Tövbe tövbe yürü git lan. Bundan nasıl kurtulacağım oğlum? Mahallede hayalet mi gezer? Gündüz vakti hayalet mi olur ya? Git gece vakti neyse de gündüz vakti hayalet olmaz ki ya. Allah'ım yarabbim. Bak bir yürü git. Bir evine git. Lütfen. Hayaletçik. Ha? Merdiven çıkan hayalet. Abi ben hayalet olsam uçardım. Bence çok akıllıca işler yapmıyorsun. Bak kapı falan kapatıyor ya. Yine üst kat. Ne varsa o üst katta. Şurayı sök abi. Abi tövbe estağfurullah. Nereden görüyorsun? Hayır. Hayır hayır çok yakında. Dur lan dur. Tövbe estağfurullah nereden çıktın? Bak. Lütfen pırtla hayalet. Lütfen yapma ama ayıp ediyorsun pırtla hayalet. Ya lütfen ama ya. Şu tipine bak ya. Koca hayalet olmuşsun ama adam olamamışsın. Lütfen bak. Evine geri dön. Topları alacağım, çocuklara hediye edeceğim, bırakacağım, bitecek bu iş. Bırak mahzeni ineyim. Şuraya bak ya. Nereye gidiyorsun? Tövbe estağfurullah, tamam özür dilerim. Bak bıyıklı şu babaannene bir şey söyle ya. Oğlum peşimi bırakmıyor. Bak şimdi bıyıklının babaanneci. Tamam vasiyetini yerine getirmek için geldim. Bir yürü git. Gitti mi lan? Gitti galiba. Oh be kurtulduk ya. Tamam o gelene kadar şurayı halledelim abi. Tövbe estağfurullah. Oğlum kırmızı anahtar nerede bıyıklı?
Allah'ım ya Rabbim. Dostum kırmızı anahtar nerede?
Dostum üst kata bir yere saklamıştım, ben de hatırlamıyorum. Korkudan nereye koyduğumu hatırlamıyorum.
Allah cezanı vermesin. Korkudan nereye koyduğunu hatırlamıyormuş. Babaannen kadar başına taş düşsün bıyıklı ya. Allah tövbe estağfurullah. Hayır onu demek istemedim. Bıyıklının babaannesi. Vallahi öyle demek istemedim. Dur lan yakalama. Tövbe estağfurullah üstüme çıktı ya. Bıyıklı seni geberteceğim ha. Babaannecik lütfen bak. Babaanneysen babaanneliğini bil. Git öbür dünyaya. Mezarına git. Lütfen mezarına mı gidiyorsun lan? Mezarına gidiyor galiba. Mezar arka tarafta mı? Babaanne hayaleti. Mezar arkada mı? Mezara mı gidiyorsun? Cevap versene ya. Babaannecik. Hayalet babaanne. Dondu kaldı lan. Orada mısın? Babaanne hayaleti. Mezarına mı gidiyorsun? Mezarına git. Hayır. Bana gelme bak lütfen. Hayır domates atma. Oğlum aynı senin bıyıklı gibisin bak. Sürekli domates atılmaz ki. Lütfen ama. Ayıp ediyorsun. Arabana bin git. Hayır. Bak babaannecik. Ayıp oluyor ama. Oğlum kapının içinden geçebilmen lazım sen ruh. Bülbülü ne? Bülbülü ne ya? Abi bülbülü diye bir şey olamaz. Lütfen. Bak bülbülü yanlış. Hayır. Hayır. Terbiyesiz. Oğlum başıma bela aldım ya. Kırmızı anahtar nerede? Ha bülü ba bülü diye geliyor ya. Nasıl geldiği de belli değil. Ha orada. Bunu bir şekilde buradan çıkarmam lazım. Oğlum var ya. Kafayı yedirecek bana bu bıyıklı ha. Babaannesinin hayaletiyle uğraşıyoruz ya. İşim gücüm yoktu sanki başka. Ne yapıyorsun? Aha geliyor. Dostum bak bülbülü yok, bülbülü yok lütfen. Lütfen dostum bak. Ayıp ediyorsun. Ben o bildiğin kişilerden değilim. Bıyıklının karşı komşusuyum. Biz birbirimizi çok seviyoruz ya. Aldım başıma belayı. Şimdi yukarı çık da kırmızı anahtarı bul. Aldı başına gitti yine. Ev sanki babanın malı. Gerçi babasının malı doğru, bıyıklıya da bundan kaldı. Hayır, hayır, hayır. Hayır Allah dur lan. Dostum ikide birde bir gelip durma bir sal beni. Çok fazla bak benim evime gelemezsin. Ayıp ediyorsun ama. Sen bıyıklının babaannesinin hayaletisin. Benim değil. Oğlum bunu geçerim ben lan. Hadi gel. O bu çok da hızlı gidemiyordur. Allah. Kaçtım. Burada olduğumu bilemez. O şu kırmızı anahtarı bulmam lazım acil. Pırtlama pırtlama. Oğlum kırmızı anahtar nerede ya? Allah kahretmesin hayır. Yürü git.
Camdan kaçmam lazım. Nasıl geldi lan buraya? Tövbe estağfurullah, kaç. Yürü git. Oğlum var ya şu bıyıklı var ya başıma bela ya. Nereden nasıl kurtulacağız ya? Allah dur. Çaktırma, kapıyı kapattı, orada kaldı o. Öbür taraftan çık. Şuradan gidersem kurtarırım. Aman bıyıklının bu babaannesi var ya başıma bela ya. Dur. Tamam tamam pırtlama. Hayır. Oğlum her yeri nasıl görebiliyorsun? Bak babaannene söylerim seni. Senin baban, pardon sen kendisin zaten, dur. Tamam dur. Nereye gitti lan bu? Allah! Hayır. Oğlum yeter, her yere koşturuyorsun. Bak bıyıklının babaannesi. Pırtlama, yapma öyle bak. Öyle sesler çıkarma. Ayıp oluyor oğlum ya. Hiç rahat durmuyor lan bu. Hah. Oh be. Allah'a şükürler olsun lan. Ha, kırmızı anahtarı da buldum. Oğlum bura ne böyle ya? Babaannesinin yaptığı odaya bak lan. Tam hayalet odası ha. Da burada nasıl çıkacağım lan? Buraya girdim, burada kaldım ben. Burada değil değil mi? Yavaş yavaş gidersem buradan çıkarım ha. Allah! Allah! Olamaz! Oğlum babaannem beni yokluğa fırlattı. Hayır! Aa! Adam! Tövbe estağfurullah ya. Bak babaannecik. Oğlum bak babaanneler olgun olur, hayalet olup eve gelmezler. Böyle şeyler yapmaman lazım senin. Ne kafayı yedin sen ya. Hayaletçik gel seninle anlaşalım bak. Bıyıklıyı rahat bırak. Sana şu arka mahallede güzel bir ev bulalım. Git oraya yerleş ya. Ne olur. Bize bir derdi kapı açamıyordur. Ona yardım ederim ben sana. Dur lan dur, kapıyı açacaktım. Allah, sıkıntılı bir şey bu da. Ne yapıyor lan orada? Ayakta uyuyor lan. Bıyıklının babaannesinin hayaleti ayakta uyuyor. Oğlum. Babaannecik horlaman aynı bıyıklıya benziyor ha. Dostum ne oluyor? Bıyıklının babaannesi sakin ol. Oğlum bak topları alacağım, arkadaşlara vereceğim. Mahallenin çocuklarına vereceğim. Bu kadar hırçınlaşmana gerek yok ki. Lütfen. Bak dediğim gibi sana 2 blok de çok güzel evler var. Sana bir tane alalım, oraya yerleş. Ben taşınmana yardımcı olurum. Bıyıklının evini rahat bırak ya. Yine aldı başını saçma sapan yerlere gitti ya. Oğlum bunu var ya buradan çıkarmak lazım. Başka çare yoktur. Şu arka tarafın camını kırarsam oraya gelirken ben de öbür taraftan giderim. Gel gel arka taraftayım gel. Ha bülü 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 be be. Tabii evet evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Görüşürüz.
Allah'a şükür ya, kurtardık ha. Sonraki videolarda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.